Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Eyüpspor evinde Kayserispor ile bir ila bir berabere kaldı. İşte maça dair detaylar. Eyüpspor, Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında evinde Kayserispor'u ağırladı. İlk yarısı golsüz geçen karşılaşmada ev sahibi takım ikinci yarıya golle başladı. elli birinci dakikada Emre Akbaba'nın golüyle İstanbul ekibi maçta bir ila sıfır öne geçti. Cevap Benes'ten geldi. Golden sonra temposunu artıran Kayserispor'un cevabı yetmişinci dakikada Benes'ten geldi. Kalan sürede başka gol sesi çıkmadı. Ve karşılaşma bir ila birlik skorla sona erdi. Bu sonuçla birlikte iki takım da on üç puana ulaştı. Maçın önemli anları, bir maç başladı, karşılaşmada ilk düdük çaldı ve İstanbul'da maç başladı. kırk beş ilk yarı sona erdi, İstanbul'da ilk yarı golsüz sona erdi, kırk altı ikinci yarı başladı, ikinci yarıda ilk düdük sesi geldi. elli bir gol, Eyüpspor öne geçti. Umut Bozok'un sol çaprazdan çektiği şut kaleciden sekince boşta kalan topa Emre Akbaba dokundu. Ve Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, bir ila sıfır. yetmiş gol, Kayserispor beraberliği yakaladı. Benes'in ceza sahası dışından çektiği şut filelerle buluştu, bir Ocak doksan maç sona erdi, karşılaşma bir ila bir sona erdi.